Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Dallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid kufuven ahad. Okuduklarımızı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, cümle mürsel peygamberlere, Adem aleyhisselamdan kıyamete kadar cümle müminlerin ruhlarına, okuduğumuz kitapların musannıflarına ve geçmişlerimize hediye ediyoruz. Allahümme rzuqna hifzal murselin ve ilhamel enbiyai ve fehmel evliya bi keramike ya ekremel ekremin ve bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme bihubbi zatike tahassanna ya Allah. La ilahe illallah seyyidina Muhammedur Resulullah hakkan ve sıdka. Radiyallahu teala anna ve enkum. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Siraciye 6. sayfa. Geçen dersimizde asubetün nesebiyyetu akva mines sebebiyyeti, yani asabe-i nesebiyye, asabe-i sebebiyeden akva olduğunu gördük. Nesepten olan varisler her zaman bir sebep ile varis olanlardan akvadır. Bu sebep ister nikah olsun ister vela olsun. Mesela nesepten olan ashab feraize eğer asabeci yoksa mal red olunur. Ama nikah yoluyla varis olan ashab feraize kalan mal red olunmaz. Bu husus şu ibarede gelmektedir. Ashabul furuzin nesebiyeti yuraddu aleyhim.
Nesepten olan ashab-ı feraiza kalan mal red olunur. Ashabul furuzin nesebiyeti yuraddu aleyhim. Dune ashabil furuzis sebebiyeti. Yani bir sebeple varis olan ashab-ı feraize mal red olunmaz. Nikah sebebiyle varis olan ashab-ı feraiz. Bunlar zevc ve zevce ve onlara kalan mal red olunmaz. Mesela bir meselede zevceynden biri var.
O zaman ona kalan mal red olunmuyor. Meselede çocuk olmadığı için zevce ruba alıyor. Yani 1/4. Kalan 3/4'ünü zevceye verebilir miyiz? Hayır. Çünkü zevce ashab-ı furuzi sebebiyedendir. Yani zevce nikah sebebi ile varis oluyor. Eğer burada nesep sebebi ile varis olan ashab-ı feraiz olsaydı, o kendi farz hissesini aldıktan sonra kalan mal ona red olunurdu. Zevc ve zevceye mal red olunmaz kaidesi var. Zevc ve zevce men la yuraddu aleyhtir.
Fakat musaleh bime zâde ale thuluthi olması müstesna. Bakın bu kaideleri her kitapta göremezsiniz. Ehad zevceyn, zevc veya zevce kendi hisselerini aldıktan sonra onlara mal red olunmaz. Ancak kendileri musaleh bime zâde ale sülüs olması müstesna. Bu ne demek? Musaleh ne demek? Kendisi için vasiyet olunan demek. Ne ile vasiyet olunan? Bime zâde ale sülüsü, yani sülüsün üzerine zait olan mal ile. Meyyit eşine kendi malının üçte birinden fazlasını vasiyet etmiş ise, eşinden başka mirası hak eden hiçbir varis yok ise, vasiyet edilen mal ona verilir. Niçin burada üçten ziyadesi deniliyor? Çünkü hadis-i şerifte es-sülüsü ve sülüsü kesir buyuruldu. Bir kişi kendi malını sadece üçte birini vasiyet edebilir. Musaleh bime zâde ale sülüste ise üçte birinden fazla mal vasiyet edilmiş oluyor. Peki ya ne zaman bu musaleh bime zâde ale sülüs varis olmaya hak eder? Ne zaman zevç ve zevce birbirine tüm malının üçte birinden fazlasını vasiyet edebilir? Musaleh bime zâde ale sülüs mal ne zaman verilir? Evet, şimdi bu sual ashab mesarif mevzusunda öğrenilir. Yani terekenin intikal edeceği mahaller 9'dur. Kimdir bunlar? İlk önce mal kime verilir? Ashab-ı feraize. Sonra asebe-i nesebiye, sonra asebe-i sebebiye, sonra reddün ala zevil furuzin nesebiyeye, yani nesepten olan ashab feraize kalan malı reddetmek.
Ashab-ı feraiz kendi hisselerini alıyor. Kalan mal nesepten olan o ashab-ı feraize tekrar red olunuyor. Yani kalanını da siz alın diye onlara paylaşılır. Peki eğer ashab-ı feraiz yok ise, zevc zevce var ama ashab-ı feraiz ashab-ı zevl furuzun nesebiye, yani nesepten olan ashab-ı feraiz yok ise o zaman zevc zevce kendi hissesini aldıktan sonra siz ashab-ı feraizsiniz ama ashab-ı furuzi nesebiye değilsiniz. Ashab-ı furuzi sebebiyesiniz. Yani siz meyyite nikah ile bağlısınız. Onun için size kalan mal, kendi hissenizi aldığınız kalan mal size vermeyeceğiz diyoruz. Ve onlar hissesini aldıktan sonra ashab feraizden kimse yok ise, asabe-i nesebiye, asabe-i sebebiyeden kimse yok ise o zaman zevil arham 5. sırada devreye giriyor. Zevil arhama mal veriyoruz. Ama zevil arham da yok. Kimler yok şimdi? Zevc veya zevce var. Ashab-ı feraiz de yok. Asabe-i nesebiye de yok. Asabe-i sebebiye de yok. Bakın ondan sonra ashab-ı feraiz olmadıktan sonra 4. sıra kendi kendine yok oluyor. Niye? Çünkü biz ashab-ı feraiz en nesebiyeye reddediyoruz. Ashab-ı feraizin nesebiye olmadıktan sonra sadece ashab-ı feraiz sebebiye olabilir. Yani nikah sebebiyle meyyite bağlı olan zevc ve zevce olabilir. İşte o zevc ve zevce kendi hissesini almış bekliyor. Bize sıra 9. da gelebilir. Hadi bakalım diye, hadi hayırlısı olsun diye bekliyor. Zevil arhamda kimse yok. Ashab-ı furuz-u nesebiyede kimse yok. Asabi sebebiye, asabi nesebiyeden kimse yok. O zaman zevc zevce, ahadu zevceyn ikisi bir meselede gelebilir mi? Gelemez. Biri öldüyse biri hayattadır. Zevce ölmüş, zevc kalmış. Eğer zevc öldüyse zevce hayatta kalmış. Değil mi? Evet. Şimdi ahad zevceynden biri kendi hissesini alıyor ve bekliyor. 9. sıra bana gelir mi acaba diye bekliyor. Eğer ortaya mevlel mualat 6. sırada mevlel mualat ortaya çıkarsa ben alacağım malı derse zevc ve zevceye musaleh bimâ zâde ale sülüs olarak mal kalmaz. Anladın? Yani bu mevlel mualat kimdir? Mevlel mualat nesebi meçhul olan şahsın bir şahsı ahara sen benim akilem ol, yani benden şer'an diyet erş, ben hayatımda diyet ödenecek bir cinayet sadır edersem diyetimi öde ve vefatımdan sonra da mirasımı al diyecek.
Bir de azaların diyeti var, ona erş derler. Azanın diyeti mucip cinayet sadır olursa hükmedilecek arşı ve diyeti damin olur. Yani hükmedilecek arşın ve diyetin ödenmesine kefil olur. Vefatından sonra ise o kişinin varisi olur. Ve şahs-ı ahar da ve bunu kabul ederse mevlel muvalat olur. Mukaddem sınıflardan bir varis bulunmadığında mevlel muvalat meyyite varis olur. Mevlel muvalatın da vuku'u vefatında mevlel muvalatın asebesi meyyite varis olur. Aynı mevlel atakada olduğu gibi. Yani bir kişi kölesini azat ediyor ama azatlı kölesinden önce kendisi vefat ediyor. O zaman azatlı kölenin kendi mirasçısı yok ise ya da sadece eşi var, eşinden başka mirasçısı yok ise o zaman Mevlel Ataka'nın erkek asabecisi devreye giriyor. Mevlel Muvalat'ta da aynı durum. Fakat Mevlel Muvalat'ın şartları bana göre ağırdır. Düşünün, hayatında cinayet işlerse onun diyetini ödeyecek. Mesela Mi'yari Adalet kitabında katıl cinayeti işlendiğinde diyeti 4 kilo altındır. O 4 kilo altını Mevlel Muvalat ödemek zorundadır. Ya da Osmanlı zamanında bu gümüş ile ödenmişti. Ama vefatından sonra Allah bilir ne kadar miras kalacak. Yani burada şartlar çok ağırdır. Ashab-ı mesarifin. Yedincisi mukarrun leh bin neseb alel gayr. Mukarrun leh bin neseb alel gayr, kendisine değil gayra, yani kendisinden başka kişiye nesebi ikrar etmesidir. Yani filancı abimin oğlu, filancı amcamın oğlu, kardeşimin oğlu. Bak kime nesep ikrar ediyor? Kardeşine, abisine, amcasına. İslam dininde, şeriatimizde hüccet-i kasire, hüccet-i beyine iki çeşit ikrar vardır. Eğer bir şahıs gayra ikrar ediyorsa, bu filancının oğludur, gayra ikrar etti, nesebi gayra ikrar etti, filancıya ikrar etti, o zaman bu hüccet-i kasiredir. Kadı diyecek ki sen kendine ikrar edersen ben senin ikrarına bakacağım. Ama gayra ikrar edersen ben senin ikrarına bakmayacağım der. O zaman ikrara bakılmıyorsa burada niçin Veraset hukuku tahakkuk ediyor. Çünkü o gayra nesep ikrar etmesiyle beraber mal ikrar etti. Şu mal mülkiyet ikrar etti. Şu mülk onun olacak demiş oldu. Mülkiyeti ikrar ettiği için o burada 7. ashab mesariften 7. olarak mal almaya hak kazanıyor. Mesela ben diyeceğim ki şu benim amcamın oğludur ya da şu benim babamın oğludur dedim. Ve bir kişiye, mesela Harun isimli bir kişiye kendi malımın yarısını ona tahsis etmiş oluyorum. Yani o benim kardeşimdir demiş oluyorum. Mesela filancı benim kardeşimdir. Yani babamın oğludur. Ben gayra nesep ikrar ettim babama. Fakat babam da bunu itiraf etmiyor. İtiraf etseydi tamamen ta asebi nesebiyede biz hisse almış olurduk o ikrar ettiğim kişi. Ama şu an ben bu işte babamın oğludur demekle onun kendi malıma şerik etmiş oluyorum. İşte şu malıma şerik etmekle o mirastan hukuk kazanıyor. Bunun tüm hakikati bundan ibarettir. Mukarrun leh bin neseb alel gayr demek kendisi için bir kişi ikrar oluyor. Ne ile ikrar oluyor? Nesep ile ikrar oluyor. Ama kimin üzerine nesebi ikrar etti? Gayrın üzerine, kendisi üzerine değil. Ama o baba onu kabul ederse evet bu benim oğlumdur derse zaten asebi nesebiyeye geçti ya da ashab feraizin sırasına geçti ve bu 7. sırada değil ta 1. 2. sıralarda yerini kazanır ve orada mirasını alır. Evet, şimdi bu mukarrun neseb alel gayr dahi yok ise o zaman Musa leh bima zade ale sülüs devreye giriyor. Haydi biz malı beytül malı verelim mi denildiği yerde, buraya kadar hiç kimse yokmuş denildiği yerde zevc ve zevce devreye giriyor. Biz hissemizi aldık ama vefat eden kişi bize sülüsün üzerinde malını vasiyet etmiş idi. İşte şahitler de var diyerek devreye giriyor ve onlar burada sülüsün üzerindeki vasiyet edilmiş malı alıyorlar. Ve böylece her ne kadar zevc ve zevce men la yuraddu aleyh, yani kendilerine kendi hisselerinden fazlasını almak hukuku olmasa bile 8. sırada böyle bir hukuk.
Biz ashab-ı masarif konusuna tekrar geleceğiz. Bütün konuların üzerine tek tek duracağız.
<clears throat> Şu an nerede bu konumuz? Şu an Siraciye'nin 6. satırındaki bir ibareden buralara kadar geldik.
Şu an Sıraciye'den 6. sayfasının bir ibaresinden buraya kadar geldik. Ashabul furuzin nesebiyeti yuraddu aleyhim. Nesepten olan ashab-ı feraize kendi hisselerini aldıktan sonra asabe-i nesebiye, asabe-i sebebiyeden kimse yok ise, ki günümüzde asabe-i sebebiyeden günümüzde kimse olamaz çünkü kölelik yok. O zaman ashab-ı feraiz kendi hissesini aldıktan sonra bakiyecilerden kimse yok ise ashab-ı feraizden kalan mal tekrar ashab-ı feraize red olunur. Ama bu hangi ashab-ı feraiz? Nesepten olan ashab-ı feraiz. Nikah sebebiyle olan ashab-ı feraiz ise kendi hissesini alır ama kalan mal onlara red olunmaz. İbarede onu diyor. Ashabul furuzin nesebiyeti yuraddu aleyhim. Dune ashabil furuzis sebebiyeti. Ashab-ı furuzi nesebiyeye mal red olunur. Ashab-ı furuzi sebebiyeye mal red olunmaz. Yani onlar kendi farz hissesini alabilirler, kalan malı alamazlar. E'ni ezzevceyn. Ben zevc ve zevceyi kast ediyorum diyor. Bu zevc ve zevce nesebi değil, sebebi olan ashab-ı feraiz. Meyyite karabeti nesep ile değil, nikah sebebi iledir. Zevc ve zevceye kalan mal red olunmaz dedik. Ancak ashab-ı masariften 8. sırada. Musaleh bime zâde ale thuluth. Sülüsün üzerinde kendisine vasiyet edilen şahıs olarak kalan malı alma hukukunu istihkak ediyor. Derslerimizi buraya kadar dinleyen kişilerden Allah razı olsun. Bu derslerimiz iki dünya saadetine vesile olsun. Hakiki tövbe, kamil imana vesile olsun. Lillahi Teala el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.